Efendim Stalker iki çıkışını yaptı ve ortalama bir puanla oyun dünyasına da girmiş bulundu. Belki hatırlayanınız vardır. İlk Stalker da çok kült, sevilen bir oyun ama bir yandan onun da bayağı bir performans sıkıntısı vardı. Zamanında oyun çok sevilse de bu performans muhabbetinden dolayı birçok insan bu oyundan uzak durmak zorunda kalmıştı. Günümüzde oyunu iyice modlayarak derli toplu bir şekilde oynayabiliyorsunuz ama yine de uğraşmak gerekiyor. Peki gelelim Stalker ikiye. Stalker ikinin bu notları almasının sebebi oyunun sıkıcı olması mı, yoksa oyunun bir sürü bug içermesi ve performansının sıkıntılı olması mı? <laughs> Yoksa ikisi birden mi? Gelin oyunu ilk deneyimlediğim anlara beraber bakalım ve hemen ardından da Stalker Behmo'nun alandaki maceralarını bir takip edelim. Bölüm bir. Oyuna giriş. Öncelikle oyunu hem Xbox tarafında hem de P C tarafında test etmek istiyordum. Oyunun çıkışına saatler kala Game Pass app'inden preload'umu yaptım ve yayında oyuna girdim. Ya da giremedim mi demeliyim. Öncelikle Stalker ikiyi seçtim. Oyun açılıyor gibi oldu. Bu ne oğlum ya? Allah aşkına ya. Biz o... <laughs> Şu an yayındayız değil mi? Ben yayındayız diye biliyorum. İnternete bağlı değilmişiz çünkü. Neyse derin bir nefes aldım. Tekrardan oyunu açmayı denedim ve oyun ucu bucağı görünmeyen bir unpacking işlemine başladı. Oyunu önden yüklediğim için oyunun açılış saati geldikten sonra bu yüklediğim dosyaların kullanılabilir hale getirilmesi gerekiyordu ve hiç bitmeyecek bu işlem başladı. Bir unpacking macerası. Ha, S S D bir de yani. Sabah unpack olur bu. Neyse baktım ki bu unpacking bitmeyecek, dedim bari Xbox'tan yükleyeyim hemen. Unpacking devam ederken oyunu Xbox'ta test ederiz diye düşündüm. Fiber internetim sağ olsun on beş dakikada Xbox'a oyunu yükledim ve açayım dedim. Ama o da ne? Oyun P C'de açık gözüküyor. Yani konsolda açmak istiyorsam P C'deki işlemi durdurmam gerekiyordu. Oğlum unpack edemiyorsun, bari konsolda oynamama izin ver. İkisi de var bende, aynı kişiyim ben. Nasıl inandıracağım ben şimdi buna? Ah bak durum bu. Oyunu burada dünyanın en yavaş hızıyla unpack eden bir şey var. Bu unpack ederken yirmi sekiz gigabaytta daha konsolda download bitti. Neyse dedim ki bu unpacking'in biteceği yok, bari Xbox'tan devam edeyim. P C'deki işlemi kapatıp Xbox'ta başlayayım. Neyse ki oyun tam olarak P C'de açık olmadığından sistem unpacking'i durdurmadı Xbox'ta başlatmama rağmen. Oyun açık olsa muhtemelen kapanacaktı ama tam olarak dediğim gibi açık olmadığı için işlemi yarıda kesmedi. Ama bir yandan da açık gibi davranıyordu falan, saçma sapan bir durum. Neyse Xbox'ta oyuna girerken dedim ki ya ben bu oyunu zamanında Epic'ten çok ucuza almıştım. Oradan yükleyelim bari. Bu unpacking'in pek biteceği yok gibi. Epic'te yüklemeye başladım ama o da nafile. Sanırım benim hard disk patlamaya başladı. Bu unpacking'in meselesi de bu olabilir. Epic'te yükleme de ara ara hard diskten dolayı durmaya başladı. Ben bu sırada Xbox'ta oynarken ara ara Epic'i kontrol ettim.
Ama yok abi, o da bitecek gibi durmuyor. Ben de bir yarım saat kırk dakika sonra artık dedim şu Epic'i kapatayım, Unpacking'e devam edeyim. Yapacak bir şey yok. Bu süreç içinde de yaklaşık iki iki buçuk saat kadar oyunu Xbox'ta oynadım. Burada oyunun çok detaylarına girmeyeceğim. Biraz performansla ilgili konuşacağım. Ağırlıklı olarak kalite modunu seçtim çünkü oyun öbür türlü iyice bulanık gözüküyordu ve performans pek stabil değil gibiydi sanki. Ben de otuz F P S olarak oyunu oynayayım dedim. Hem biraz daha keskin gözükür. Oyunun performansı da rahatsız etmedi beni bu modda bu arada. Görseli de iyiydi gayet. Hatta baya baya şaşırdım yani oyun kötü çalışmıyor o kadar. Peki niye acaba bu kadar kötü notlar aldı diye düşündüm. Oyun çok mu sıkıcıydı gerçekten? Xbox'ta performanstan genel olarak memnun olsam da oyunun kontrollerinden hiç memnun kalmadım. Hayatımda ilk defa Dead Zone olmayan bir oyuna denk geldim. Dead Zone demek de arkadaşlar şu. Analoğu ittiğiniz anda değil de analoğu biraz daha zorladığınızda karakterinizin o yöne doğru hareket etmesi. Bu neden önemli? Eğer en ufak bir analoğa dokunduğunuzda karakteriniz hareket ederse sarhoş gibi olursunuz. Dead Zone ise daha emin bir şekilde ittirdiğiniz yönlere doğru gitmenizi sağlıyor. Ama şu da önemli. Dead Zone'un böyle genişliğini normalde ayarlayabiliyorsunuz. Yani çok itince mi gitsin, azıcık itince mi gitsin? Bunun ayarını tutturamayan oyunlarda da yani çok bastığınızda da bir sıkıntı. Hemen dokunduğunuzda hareket etmesi de ayrı sıkıntı. Yani güzel bir nokta bulunması lazım. Burada Options'ta bile bunun ayarı yok. Ben de oyun boyunca sürekli kendimi sağa sola savrulurken buldum. Yani resmen düz çizgide gidemedim ha. Sonra baktım bu sorun benden mi kaynaklı diye, öyle değilmiş. Yapımcı en kısa sürede bu Dead Zone sorununa müdahale edecek bir patch yayınlayacağını açıkladı. Ama bu durum benim nişan almamı, yürümemi, her şeyimi çok etkiledi ya. Neredeyse bütün oyunlarını controller'da oynamayı tercih eden biri olarak bu oyunu resmen beceremedim ya. Neyse, saatler sonra nihayet unpacking sona erdi ve gerçek Stalker deneyimini yaşama vakti geldi. Aha. Her yerden Stalker yüklemeye <laughs> çalışıyorum. Rezalet. Bölüm iki. Behmo alana giriş yapıyor. Evet efendim, yağmacı Behmo olarak alana özel bir tarama işlemi için giriş yaptım ve ilk tarama bölgesi için yola koyuldum. Öncelikle lağımlardan geçmem gerekiyordu ve daha alana giriş yapar yapmaz ilk anomalimi gördüm. Böyle hızlı hızlı giden bir elektrik topu gibi bir şeydi. Görünüşü korkutucu olsa da doğru zamanlamayla hemen onun yanından yolumu bulup geçtim ve yukarı çıktım. Ama çıkar çıkmaz ne göreyim yani, nasıl anlatayım tam bilmiyorum. Böyle dev mutant bir yengeç mi, köpek mi, yani ne bu anlamadım. Üstüme zıplıyor böyle. Neyse üstüme atladı atladı bu ama biraz üstüne kurşunu boşalttım ve kurtulamadı kendisi tabii ki. Biraz ilerledim ama uzaktan böyle bir silah sesleri duymaya başladım. Hı.
Tamam, herkes alan tehlikeli abi, gitme abi diyor da daha gelir gelmez bu ne böyle ya? İşte anomali gördük, mutant gördük, etrafta çatışan adamlar gördük. Daha beş dakika falan oldu herhalde. Durumu biraz uzaktan gözlemleyeyim dedim ama yani o kadar karanlık ki etraf, yani hiçbir şey göremedim resmen. Bir noktadan sonra silah sesleri kesilince elemanların yanına gittim. Ölmüşlerdi pek tabi. Maceram boyunca da bu sık sık karşılaşacağım bir manzaraydı. Yani etrafta sürekli vahşi doğayla savaşan yağmacılar görecektim. Neyse, nerede kalmıştık ha? Ha, sonra bir üs buldum. Tarama noktalarıyla ilgili bilgileri alıp anomalileri tespit edebileceğim bir dedektör aldım. Dedektörü elime aldığımda yanıp söndüğünü fark ettim böyle. Bu dedektör daha hızlı atmaya başlarsa, yanıp sönerse bir artifekte yakınlaştığım anlamına geliyordu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Beni güçlendirecek bu artifektleri almam için resmen bu anomalilerin içine balıklama dalmam gerekiyor. Hani kıyısında köşesinde değil, bildiğim balıklama atlaman lazım. Bayağı sinir bozucu bir özellik. Yani sürekli böyle kendime artifekti bulacağım diye oradan oraya deli gibi koştururken buldum. Ay oram yanmasın buram yanmasın ama bir yandan da anomalilerin içindeyim yani durum felaket. Ha, bu artifektler de neden önemli? Hem iyi fiyata satabiliyorsunuz. Bunun için çok kıymetli bir şey. Hem de işte ne bileyim daha ağır yük taşıma, daha hızlı koşma gibi ekstra yetenekler de verebiliyor. O yüzden bu dedektör böyle yanıp sönmeye başladı mı bunların peşinden gitmek lazım. Yapacak bir şey yok. Neyse ama sonunda şu artifekti buldum, cebime attım. Artık satarım ileride, güzel bir şey okuturum. Neyse, bu sebeplerden dolayı bu artifektleri kesinlikle kaçırmayın derim. Gezgin Behmo'dan bedavadan bir tavsiye size. Biraz daha ilerledikten sonra şu Allah'ın belası kan emicilerden gördüm. Bu menetler hem görünmez oluyorlar hem de böyle vurup kaçıyorlar. Tam şerefsizler. Hani beş şarjör boşaltmak gerekiyor bazen. Çok hızlılar, çok sinir bozucular. Neyse ki bir tane olduğundan dolayı çok sıkıntı çıkarmadı ama sürü halinde geldiklerinde yani yok olurum yani. Onu da söylemem lazım. Sonra tarayıcıyla bölgeyi taradım. Etrafta böyle ağır rüzgarlar esmeye başladı. Gerçekten de öyle büyüleyici bir görüntü oldu. Yapraklar uçuşuyor falan.
Не дочекайся.
Ardından tarayıcıyı aldım. Etrafım bir anda böyle elektrik anomalileriyle doldu. Biraz böyle dikkat edeyim ucundan dedim ama çarpıldım birazcık. Neyse, çarpılsam da yola devam. Yola devam eder etmez ya yine haydutlar çıktı önüme. Etraf böyle çok karanlık, haybeye ateş ediyorum ama bir şekilde öldüler. Bu da öldü. Bunları da böyle lootumu yaptım. Sonraki tarama alanına gittim. Hemen taramamı yaptım. Akabinde aşırı acıktığımı fark ettim. Hemen böyle cebimdeki ton balığından biraz yiyeyim dedim. Biraz yağlanmış böyle ama yapacak bir şey yok. Bu bölgede buna da şükür. Sonra üçüncü tarama alanına geldim. Tarama aletini yerine koydum. Ulan hemen biri üstüme atladı. Böyle bir tokatladılar beni. Tarama aletimi de çaldılar. Ay, neyse uyandım sonra.
Bir tane yardımsever biri vardı, böyle bana bir civa verdi. Dedi ki bunu anomalilere karşı kullan kardeş. Bu civayı anomalilerin üzerine attığında kısa süreliğine bu anomaliler aktif oluyor ve sönüyorlar. Kısa bir süre sessiz kalıyorlar. İşte tam bu sırada anomalinin içinden geçmeniz gerekiyor. Eğer alanda hayatta kalmak istiyorsanız bu civaları kullanmayı iyice öğrenmeniz lazım. Ama neyse, ben bu meseleye alışık olduğum için hemen civamı attım kaçtım. Ardından beni kurtaran abiyle soyulduğum noktaya gittim. O da bana kardeşim senin tarayıcı nerede ben biliyorum dedi. İnik bir yerleşim noktası var, şehrimsi bir yer. Oraya git, birileri illaki biliyordur dedi. E dedim abi hani sen biliyordun? Yok dedi, sen oraya git, orada bilirler. Ben de yola koyuluyorum. Şu Nintendo Switch'ten bozma haritamı açıyorum. Kendimce böyle bir rota belirliyorum. Etrafta tekinsiz bir yer var mı falan kolaçan ettikten sonra yola koyuluyorum. Abi yola koyulur koyulmaz etraftan silah sesleri gelmeye başlıyor. Böyle bir eve pusu kuran üç dört tane yağmacı görüyorum. Diyorum ki bu ne adaletsizlik kardeşim, ben de size ateş atacağım. üçe iki olsun bari diyorum. Yalnız anlamadığım bir durum oldu. Yani ben bu adamları vuruyorum vuruyorum. Resmen bana mısın demiyorlar ya. Doğru düzgün tepki de vermiyorlar. Elinde sonunda ölüyorlar ama ölene kadar da burnumdan getiriyorlar dediğim gibi. Burada kurşun sınırsız değil kardeşim. Neyse, en azından üstlerinden birazcık işte acil yardım kiti, sucuk, ekmek falan buluyorum. Sonra yavaşça ateş açılan evin içine girdim. İçerideki adam bana iki tane acil yardım kiti verdi sağ olsun. Sonra dedi ki ya bizim birkaç arkadaş vardı.
Abi yok.
Onlar bir yerlere gittiler ama dönmediler. Bir onlara baksana sen. Hatta şurada bizim Zula var yol üstünde. Git sen, benim hediyem olsun. Orada ne varsa ceple. Böyle teşekkür hediyesi gibi düşün.
Abi yok.
Ben de dedim ki mükemmel. Hemen Zula'ya gittim. İçindeki silahları aldım, envanteri topladım. Sonra da adamın bana söylediği lokasyona ulaştım. E tabi içeride birilerini tuttuklarını düşünürsek dışarıda böyle nöbet tutan adamlarla karşılaşmam içten bile değildi.
Yok.
Yavaşça hepsini indirmeye başladım. Üstlerine koşmamaya özen gösterdim. Çünkü bana ateş ettikleri anda kanamam başlıyor. Böyle resmen ateş etmeyi geçtim. Bana bakıyorlar ve kanamaya başlıyorum. Bu durum gerçekten de canımı iyice sıkmaya başladı ama neyse, bayağı bir bandaj ve yardım kiti vardı bende. O yüzden çok sorun olmadı ama habire bu işlemi yapmak da bayıyor kardeşim ya. Hani diyorum bu süper güç falan mı, mutasyon mu yani, hani bir bakışta kanatıyorlar beni ama olamaz herhalde canım. Şöyle yanlarına gitmeyeyim dediğim gibi biraz taktiksel takılayım dedim. Köşeden uzanayım ama böyle kafam omzuma falan girmeye başladı. Yani neler olduğunu anlamadım. Bu sık sık başıma da gelen bir durum oldu ha. Engelleyemiyorsun. Böyle köşeye gittim mi vücudum otomatik tepki veriyor. Hop yana kayıyorum. Ya kayma kardeşim istemiyorum ama engel olamadım kendime. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Yok.
Neyse, herkes temizlendi.
İçerideki Zula'da güzel bir susturucu buldum. Sonra kurtarmam gereken adama gittim. Adama dedim ki para ver, seni kurtardım. O da etrafa bak kardeşim, cesetleri karıştır, işte kutulara falan bak dedi. Ben dedim baktım bile. Adam da o zaman git başımdan kardeşim dedi.
Abi yok.
Hemen ardından en yakındaki küçük yerleşim yerine gideyim dedim. Ama yolumun üzerinde gördüğüm Zula'lara da uğramadan geçmek istemedim. Neler var içlerinde merak ediyorum. Merakıma yenik düştüm ve Zula'nın yanına gittim. Zula'ya gittiğimde ise gözüme anomaliler çarpmaya başladı. Böyle bulanık bulanık böyle toplar var havadalar. O kadar kolay olmayacak tabii, Zula'yı böyle pat diye bulamazsın. Ama cebimdeki sınırsız civalar sağ olsun imdadıma koştular. Şu anomalileri etkisiz hale getirdim. Aralarından koşarak geçtim. Zula'ya ulaştım. Bol bol ekmek, sağlık malzemesi, kurşunlar böyle hop hepsini cebe attım. Sonra nihayet bir kasabaya geldim. Zalisya adındaki bu kasabayı tarayıcımla ilgili bilgi toplayabilmek için hemen gezmeye başladım. Tabii ki böyle yabancı bir kasabaya gittiğinizde ilk gidilecek yer neresidir bilgi almak istiyorsak? Doğru. Tabii ki de bar. Koşarak bara gittim. Bir tane abiyle tanışıyorum ve konuşmaya başladık. Bir tane daha böyle yüzbaşı gibi bir tip geldi. Bunlar atışmaya başladılar abi. Kendimi böyle otorite ve halk arasında olan bir çatışmanın içinde buldum. Bana da bakıyorlar falan, böyle sorular soruyorlar. Kardeşim etraf yağmalanırken cesetler de yağmalanır mı? Delikanlılığa sığar mı falan diyorlar böyle. Beni ateşe atıyorlar. Hayatta kalacağız abicim. Yapacak bir şey yok. Ne gerekiyorsa yağmalanır. Hayat pis. Neyse sonra yüzbaşı ve dede dağıldılar. Ben de biraz barmenle konuşarak bu kasabayla ilgili bilgiler aldım. Bana dedi ki kardeşim her türlü ihtiyacın burada var. Yeni silah alabilirsin. Bozuk silahlarını tamir ettirebilirsin. Silahları için aparatlar alabilirsin. Ama şöyle söyleyeyim, buradaki tamirciler büyük kazıkçıdır. Dünyanın parasını vereceksin yani. Belki tamir ettirmesen daha sağlamını bulsan daha iyi olur ha diye böyle anlatıyor bana. Bunu kafaya not ettim. Çünkü hakikaten de ilerleyen günlerde bir zırhı böyle on bir bin krediye falan tamir ettirdiklerini gördüm ya. Ve cebimde de öyle çok kredi yok. Cebimde beş altı bin var. Bunlar benden on bir bin kredi istiyor. on bir bin. Dedim ki bu iş yani çekilmez böyle, ne olacak? Burası nükleer bölge. Ben bu parayı nereden bulayım? Neyse bir de ekonomiden dert yanmayalım kardeşim. Şehri keşfettim. Sonra gittim yüzbaşı ve dede ile ayrı ayrı konuştum. İkisi de bana ayrı ayrı isteklerde bulundular. Bunları yaparsan sana istediğin bilgiyi veririm dediler. Dedektör nerede biliyoruz. Ya da en kötü tanıyan birini biliyoruz dediler. Ama şuna dikkat etmem gerekiyordu bu noktadan sonra. Karşımda iki farklı görüşte olan grup var. İyilik yaptığım grup beni daha çok sevecekti. O yüzden kimle daha iyi geçinmek istediğime karar vermem gerekiyordu. Neyse kafam çok karıştı. Dedim ki ben yatayım, yoruldum.
A few moments later.
Kalktım ve hızlıca kendimi şehrin dışına attım. Şehirden çıkmadan hemen önce biri yakındaki su kulesinde arkadaşı olduğundan bahsetti. Ben de bir macera sever olarak kendi amacımı değil milletin amacının peşinden koşmaya devam ettim. Su kulesine gittim. Sinsi sinsi yaklaştıktan sonra elimdeki bombanın pimini çektim.
Çok şık bir taktikle dışarıda duran dört kişilik grubu yok ettim. Gerçekten de tatmin edici bir dövüş oldu yani. Sürekli bana baktıklarında kanamamı sağlayan düşmanları bu sefer ben anında yok etmiştim. İçeride mahsur kalan eleman dışarı çıktı. Meğersem bu adamın kasabadakilere bayağı bir borcu varmış dedim. Ver borcunu, ver ver ver. Abi param yok dedi. Dedim vardır vardır. O da hemen ödemesini yaptı. E varmış kardeşim üzerine, niye zorluyorsun beni? Ben de bir içeriği lootladıktan sonra bu sefer kendime bir hayrım dokunsun dedim ve gitmem gereken yere gittim. Sonra bol bol yürümeye başladım. Yürü babam yürü, yürü babam yürü. Bölge içinde böyle ana kasabalar arasında hızlı erişim mevcut ama şehirler dışındaki bu ufak ufak yerlere tabanvay gidiyorsun. Yani bunu aklınızda bulundurun arkadaşlar. Alana gelen bunu bilsin. Bir de parayla hızlı erişim var ha. Neyse koştum, enerji içeceği gömdüm. Koştum, enerji içeceği gömdüm. Nihayet adrese geldim. Söylenen adrese geldiğimde maalesef mutant köpeklerle karşılaştım. Yani şu yolculuklarım boyunca şu fareler ve köpekler kadar rahatsız eden az şeye rastladım. Vallahi bu kanemenlerden bile daha uyuz ettiler beni. Hani böyle herhangi bir sürü psikolojisine de sahip değiller. Gel babam gel, böyle onar onar geliyorlar. Hele fareler yok mu? Üf, yirmi tane falan çıkıyor. Kurşun da bol değil. Hani böyle birini vurduğunda diğeri kaçsa falan diyeceğim. O da yok. Bana mısın demiyorlar vallahi. Üstüme geliyorlar. Bu arada resmen bazı kurşunların köpekler içinden geçtiğine dair yemin edebilirim. Kanıtlayamam ama yemin edebilirim yani. Bir süre sonra el mahkum bütün mutantları elimine ettim. Mutantlarla kapışma bittikten sonra tam rahatladım diyordum. Önümde bir bomba patladı. Şimdi işin yoksa haydutlarla uğraş. Kim kimi kollayacak bakalım. Of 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 of. Oğlum duvarın arkasından ne? Nerede oğlum bunlar? Neyse haydutların da üstesinden geldim. Sonra binanın içine girdim. Bir de ne göreyim, bir grup böyle gitar çalıp takılıyorlar. Ben biraz daha böyle karanlık bir karşılama bekliyordum. Sonra gittim abilerle konuştum. Adam bana dedi ki sana aradığım bilgiyi veririm ama önce birazcık döküleceksin dedi. Ben de yok ya dedim. Saldım ortalarına bombayı. Of. Ah be.
Çok bandaj ihtiyacı oluyor ya. Neyse herkes temizlendi. Bandajlar yine yüz elli defa kullanıldı. Ha, bir saniye, bir kişi daha kalmış. Kaçma kaçma, gel buraya. Sonra adamların üstlerini aldım. Gerekli bilgileri topladım. Aradığım kişinin lokasyonunu buldum ve yola koyuldum. Yolda da böyle giderken anomaliler arasında kalmış bir ceset gördüm. Yanda hemen biri bana bağırdı böyle. Hop kardeşimin cenazesini getirirsen sana ödül veririm falan dedi. Dedim olur, neden olmasın. Bir macera sever olarak cıvalarımı çıkardım. Kardeşi omzuma aldım. Abisinin yanına getirdim. Adam ne dese beğenirsin. Üzerinde bir içki varsa kardeşim için bir kadeh kaldıralım ya diyor. Dedim yok ya. Hem yardım edeyim hem cebimdekileri sana vereyim. Yok ya. Allah şu yol boyunca önüme çıkan böyle yardım isteyen insanlardan bir hayır görmedim. Sürekli de çıkıyor birileri ya. Yok şurada silahım kalmış bilmem ne. Ama ne doğru düzgün ödül ne bir şey. Valla uğraşmaya değmez arkadaşlar. Böylelerini gördüğünüz gibi kaçacaksın kaçacaksın. Neyse bıraktım gittim elemanları. Sonra varmak istediğim çiftliğe geldim. İçeri girdiğimde yine dışarıdan bir çatışma sesleri geliyor. Sonra böyle içeride yarık gördüm. İçine girdim. Buradan sanırım böyle bir çiftliğe mi gireceğiz? Ana çiftliğe ne yapacağız? Biraz ilerledim. Sonra böyle bir yeraltı yerde bir cesetler falan gördüm. Dedim ben bir aradığım birileri mi acaba bunlar? Yok dedim, devam. Çıkışı gördüm. Çıktım dışarı. Yo, yine çiftliğin dışındayım. Hava da böyle pisleşmeye başladı. Böyle kararmış. Yapraklar uçuyor falan. Mutantlar saldırmaya başladı. Aman ya içim daraldı içim. Hep mücadele kardeşim. Rahat bir nefes alamayacak mıyım ben ya? Sonra bir değirmen gördüm. İçeri girdim. O da ne? İçerisi full tuzak. Yavaş yavaş gittim. Bu bir tuzaklarını etkisiz hale getirdim. En tepeye çıktım. Bu adam da yağmacıymış. Dedim kusura bakma. Bu hayatta güçlü olan kazanır dedim ve kendisini yok ettim. Adamın üstünden çıkan sensörü aldıktan sonra yola koyulduğum işte istedikleri şeyi bulmuştum galiba. Tam emin değilim ama dedim geri döneyim ben. Yine uzun uzun koş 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 kasabaya döndüm. Vermem gereken önemli bir karar vardı. Şimdi lehim mi yoksa yüzbaşı mı? Yani dedenin tarafı mı yoksa yüzbaşı mı? Ben halktan yana biri olarak gittim. Lehime istediği şeyi verdim. Artık yüzbaşı da bozulursa bozulsun. Burası kurtlar sofrası, yapacak bir şey yok. Herkes kendisinden sorumlu. Ama bir noktadan sonra kafam iyice karışmaya başladı. Kim kimdir? Benden neyi niye istiyorlar? Sürekli birine gidiyorum, diyor ki tarayıcı şurada, ona gidiyorum, o diyor ki ben tarayıcıyı bilen birini tanıyorum, ona gidiyorum, o diyor ki tarayıcı şurada. Anlamadım ki ne oluyor. Neyse dedim biraz dışarı çıkayım, hava alayım, biraz dinlenirim belki. Sonra dışarı çıktığımda havanın iyice çıldırdığını fark ettim. Ya bu ne ya? Fırtınalar kopuyor, sürekli şimşekler çakıyor, resmen toz renginde olmuş hava, pis gibi, leş gibi. Dedim ki kardeşim ben uyuyacağım, biraz dinleneceğim artık, ne haliniz varsa görün. Bu alana da başlayacağım, size de başlayacağım, tarayıcısına da. Koydum kafayı uyudum. Bana şimdilik bu kadar macera yeter. Bölüm üç. Sonuç.
Arkadaşlar biraz evvel yaşadığım şeyleri size aktararak oyunun kabaca ilk saatlerini anlatmak istedim. Peki neden böyle bir şey yaptım? Çünkü videonun başında da dediğim gibi oyunun notları bir hayli karışık durumda. Özellikle teknik sebeplerden dolayı oyunu birçok kişi doğru düzgün oynayamıyor. Ya da oyuna başlasa da bir süre sonra buglardan dolayı ya da oyunun yavaşlamasından dolayı oyunu bırakmak zorunda kalıyor. Benim göstermek istediğimse bu teknik sıkıntıların altında gerçekten de dinamik ve atmosferi çok kuvvetli bir oyunun yattığı. Hatta ileride de bayağı fantastik şeyler yaşadım yani canlı yayında bayağı bir oynadık oyunu. Ee, öyle hani muhabbet olsun diye oturmuştum ben. Adam tiksinip yanımdan kalktı, yemin ediyorum. Gerçekten de oyun sürükleyici arkadaşlar. Evet, oyunun eksikleri bir hayli fazla. Yapay zekanın oyuncuyu resmen duvar arkasından görmesi, beş kilometre öteden görmesi gece yarısı, sürekli karakterin kanaması, bandaj kullanmak zorunda kalmak habire, hikayenin bir türlü ilerleyememesi, bunlar büyük sorunlar. Özellikle hikaye kısmından dolayı soğuyan da birçok insan olacaktır. Oyunu on on beş saat kadar oynadım ve hala tarayıcı hakkında bilgi verecek kişilerin peşinden gidiyorum. Ama işte haritanın doluluğunu ve sürekli başınıza bambaşka olaylar geldiğini göz önünde bulundurduğumuzda ana hikayenin zayıflığını biraz kompanse ediyor bu detaylar bence. Yapımcılar özellikle yapay zeka ile ilgili önümüzdeki patch'te bayağı bir toparlama olacağından bahsettiler. Mesela ilk oyunda ufak bu base'leri temizlediğiniz zaman bir süre sonra mutantlar yerleşirdi falan. Şu an öyle şeyler yok. Eski oyunda biraz daha ekosistemi hissediyorsunuz. Bunlar zamanla gelecek diye tahmin ediyorum. Neler olacağını zaman içinde hep birlikte göreceğiz. Kısaca demek istediğim şu arkadaşlar. Teknik aksaklıkların altında gerçekten de ilk oyunun ruhunu çok iyi yansıtan, dünyası ağaçlardan dolayı biraz sıkıcı olsa da içinde bir sürü sürpriz barındıran bir yapım ve dünya var karşımızda. Sisteminiz sıkıntı yaşamıyorsa şimdi de bakabilirsiniz tabii ki. Ama yapımcının ve topluluğun desteğiyle ben Stalker ikinin çok özel bir noktaya erişebileceğini düşünüyorum. Ben de oyuna ufak ufak devam edeceğim ama sanırım üç beş ay sonra daha yoğun bir şekilde oynayacağım. Ya sonuç olarak özünde ben bu oyunu hakikaten çok çok beğendim ve notlarının da özellikle bu performans sıkıntıları yüzünden olduğunu düşünüyorum. Ha şu da var, çok daha sıkıntılı oyunlara çok daha yüksek puanlar verilmedi mi basında? Verildi. Üstüne de söyleyecek çok bir şey yok. Şimdilik benden bu kadar. Behmo iki bin yirmi dört. Şimdi. Aman. <laughs> Halay çekti ya.